Bir gün iki tane seyit, maddi durumları yerinde olan bir seyitler bir 5-6 tane katıra hediyelik eşyalar yüklüyorlar. Dergahın ihtiyaçları olacak şeyleri filan. Seyit Taha'ya intisap etmek niyetiyle yola çıkıyorlar. Nehri'nin yolu üzerinde Musa Efendi diye bir ağa varmış. Cabbar birisiymiş, zorba birisiymiş yani bu Musa Efendi. Musa Ağa yolda bu seyitleri diyor, nereye gidiyorsunuz? Nereye? Katırlarını, yüklerini hepsini ellerinden alıyor. Diyor ki hadi böyle gidin diyor. Devam ediyorlar tabii, bir ağayla, ağanın adamlarıyla öyle bir zorbayla baş edecek halleri yok. Geliyorlar, Seyit Taha'ya anlatıyorlar hadiseyi, ziyaret ediyorlar falan. O Musa Ağa'ya haber gönderiyor. Diyor ki benim misafirlerimin hediyelerine el koymuşsun diyor. Hadi mallar senin olsun, yolcudurlar, yol ehlidirler, katırlarını bari, hayvanlarını geri gönder falan. Musa Efendi diyor ki ne hediyeleri veririm ne hayvanları veririm. Seyit Taha tekrar haber gönderiyor. Diyor o mallar senin olsun, hayvanlarını ver bunlara, geri gönder. Tekrar diyor ki ben hiçbir şey vermeyeceğim diyor. Öyle deyince Seyit Taha Hazretleri'nin kaşları çatılıyor. Hele diyor cuma günü gelsin de bakalım veriyor mu vermiyor mu? Bu tabi Seyit Taha'nın münkiriymiş, inkarcısıymış bu Musa Efendi isimdeki ağa. Cuma günü geliyor, cuma günü böyle kendi adamlarıyla oturmuş, eğleniyor, gülüyor filan. Seyit Taha ile ilgili böyle haşa sesli hakaretvari, küçümseyen ifadeler falan kullanıyor. Sohbetleri bitiyor, kalkıyor, yatak odasına doğru giderken birdenbire bir sancı tutuyor. Yerde kıvranmaya başlıyor, bir anda ölüyor. Ölür ölmez bütün vücudu simsiyah kesiliyor. Simsiyah kesildiğini görünce oğulları, 9 tane de oğlu varmış. Anlıyorlar ki bu Seyit Taha'nın bir şeyi diyorlar. Hemen o 9 çocuk kalkıyorlar, bütün o katırları ve eşyaları, hediyeleri hepsini yüklüyorlar. Nehriye geliyorlar. Seyit Taha'yı ziyaret ediyorlar. Hepsi elini öpüyorlar, özür diliyorlar. Diyorlar ki sizden bir ricamız diyorlar. Babamızın cenazesine gelin. Sıkıntılı bir durumdadır, hoş bir halde değil filan. Seyit Taha dönüyor o gençlere, diyor ki gelmişsiniz buraya kadar diyor. Ama inanın diyor benim gelmem ona bir fayda sağlamayacaktır. Yine de ısrar ediyorlar. Lütfen geliniz diyorlar filan. Çok ısrar edince Seyit Taha kırmıyor onları. Diyor geleceğim diyor. Kalkıyor gidiyor cenazeye. Neyse namaz kılıyor, cenaze defnediliyor filan. Seyit Taha oradan ayrılırken çıkışta dönüyor etrafındakilere. O diyor benim ziyaretimden bir zerre kadar fayda görmedi diyor. Zerre kadar fayda görmedi. Sonra dönüyor Mala Sibatullah diyor. Söyle herkese diyor. Bu yolun bütün mensuplarına söyle. Tarikatı ve tasavvufu inkar edenlerden aslandan kaçar gibi kaçınız diyor. Bu yolu inkar edenlerle hiçbir alakanız olmasın diyor. Kim onların bir yudum suyunu bile içerse 40 gün Allah onun kalbine zikrini sokmaz. Bu kadar büyük bir beladır diyor.